Veliaht 22. bölüm 1. fragmanıyla birlikte ortalık adeta yangın yerine dönüyor. Daha ilk saniyeden itibaren karanlık bir atmosfer bizi karşılıyor. Gece, yağmur ve bir silah sesi. Fragmanda gördüğümüz o kısa ama sarsıcı an, bu bölümde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıkça gösteriyor. Yeni bölümde güç savaşı artık gizli değil, aleni bir şekilde yaşanacak. Aile içindeki dengeler tamamen altüst oluyor. Özellikle veliahtlık meselesi, sadece bir makam değil, artık bir hayatta kalma savaşı haline geliyor. Fragmanda gördüğümüz o sert yüzleşme sahnesinde, göz göze gelen iki karakterin bakışları bile adeta kurşun gibi. Artık geri dönüş yok sözleri, 22. bölümün mottosu gibi. Bir yanda ihanet şüphesi, diğer yanda sadakat testi. En çok dikkat çeken detay ise, bugüne kadar sessiz kalan bir karakterin artık tarafını belli edecek olması. Bu karar, sadece bir kişiyi değil, bütün aileyi etkileyecek zincirleme olayların fitilini ateşleyecek. Özellikle o masa sahnesi. Herkes oturuyor ama kimse kimseye güvenmiyor. Masanın üstündeki sessizlik, aslında yaklaşan fırtınanın habercisi. Fragmanda gördüğümüz hastane sahnesi büyük bir soru işareti bırakıyor. Kim vuruldu? Kim yaşam savaşı veriyor? O koridorda koşan adımlar, ağlayan bir kadın ve camın arkasından izleyen o soğuk bakışlı adam. Tüm bunlar 22. bölümde dramatik bir kırılma yaşayacağımızı gösteriyor. Eğer tahmin ettiğimiz kişi ağır yaralıysa, dengeler tamamen değişebilir. Bir de intikam cephesi var. Bu bölümde geçmiş defterler açılıyor. Daha önce yapılan bir hata, şimdi katlanarak geri dönüyor. Beni bitirdiğini sandın ama asıl oyun şimdi başlıyor repliği fragmanın en çarpıcı anlarından biri. Bu söz, yeni bir güç doğuşunun habercisi olabilir mi? Yoksa birinin son hamlesi mi? Aşk cephesinde de işler karışıyor. Güven sorunu artık gizlenemeyecek noktaya geliyor. Bir sahnede gözyaşları içinde edilen bir itiraf var. O itiraf, ya iki kişiyi daha da yakınlaştıracak ya da tamamen koparacak. Çünkü bu dizide sevgi bile bir koz olarak kullanılabiliyor. 22. bölümde büyük bir hesaplaşma izleyeceğiz gibi duruyor. Silahlar çekilecek, maskeler düşecek ve gerçek yüzler ortaya çıkacak. Fragmanın son sahnesinde kapının sertçe açılması ve herkesin şok içinde dönüp bakması. İşte orada bölüm zirve yapacak.
O kapıdan giren kişi tüm dengeleri değiştirebilir. Sizce kim ihanet etti? Hastanedeki kişi kim? Ve en önemlisi, gerçek veliaht kim olacak? Bölüm yayınlanmadan önce tahminlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Böyle analiz ve detaylı yorumların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Onaylayan başparmak işareti beğeni atarak destek olursanız daha fazla içerik üretmeye devam ederim. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Sizce 22. bölümde en büyük şoku kim yaşayacak? Aşağı gösteren el ateş. Veliaht 22. bölüm 1. fragmanıyla birlikte ortalık adeta yangın yerine dönüyor. Daha ilk saniyeden itibaren karanlık bir atmosfer bizi karşılıyor. Gece, yağmur ve bir silah sesi. Fragmanda gördüğümüz o kısa ama sarsıcı an, bu bölümde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıkça gösteriyor. Yeni bölümde güç savaşı artık gizli değil, aleni bir şekilde yaşanacak. Aile içindeki dengeler tamamen altüst oluyor. Özellikle veliahtlık meselesi, sadece bir makam değil, artık bir hayatta kalma savaşı haline geliyor. Fragmanda gördüğümüz o sert yüzleşme sahnesinde, göz göze gelen iki karakterin bakışları bile adeta kurşun gibi. Artık geri dönüş yok sözleri, 22. bölümün mottosu gibi. Bir yanda ihanet şüphesi. Diğer yanda sadakat testi. En çok dikkat çeken detay ise, bugüne kadar sessiz kalan bir karakterin artık tarafını belli edecek olması. Bu karar, sadece bir kişiyi değil, bütün aileyi etkileyecek zincirleme olayların fitilini ateşleyecek. Özellikle o masa sahnesi. Herkes oturuyor ama kimse kimseye güvenmiyor. Masanın üstündeki sessizlik, aslında yaklaşan fırtınanın habercisi. Fragmanda gördüğümüz hastane sahnesi büyük bir soru işareti bırakıyor. Kim vuruldu? Kim yaşam savaşı veriyor? O koridorda koşan adımlar, ağlayan bir kadın ve camın arkasından izleyen o soğuk bakışlı adam. Tüm bunlar 22. bölümde dramatik bir kırılma yaşayacağımızı gösteriyor. Eğer tahmin ettiğimiz kişi ağır yaralıysa, dengeler tamamen değişebilir. Bir de intikam cephesi var. Bu bölümde geçmiş defterler açılıyor. Daha önce yapılan bir hata, şimdi katlanarak geri dönüyor. Beni bitirdiğini sandın ama asıl oyun şimdi başlıyor repliği fragmanın en çarpıcı anlarından biri. Bu söz, yeni bir güç doğuşunun habercisi olabilir mi? Yoksa birinin son hamlesi mi? Aşk cephesinde de işler karışıyor. Güven sorunu artık gizlenemeyecek noktaya geliyor.
Bir sahnede gözyaşları içinde edilen bir itiraf var. O itiraf, ya iki kişiyi daha da yakınlaştıracak ya da tamamen koparacak. Çünkü bu dizide sevgi bile bir koz olarak kullanılabiliyor. 22. bölümde büyük bir hesaplaşma izleyeceğiz gibi duruyor. Silahlar çekilecek, maskeler düşecek ve gerçek yüzler ortaya çıkacak. Fragmanın son sahnesinde kapının sertçe açılması ve herkesin şok içinde dönüp bakması. İşte orada bölüm zirve yapacak. O kapıdan giren kişi tüm dengeleri değiştirebilir. Sizce kim ihanet etti? Hastanedeki kişi kim? Ve en önemlisi, gerçek veliaht kim olacak? Bölüm yayınlanmadan önce tahminlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Böyle analiz ve detaylı yorumların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Onaylayan başparmak işareti beğeni atarak destek olursanız daha fazla içerik üretmeye devam ederim. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Sizce 22. bölümde en büyük şoku kim yaşayacak? Aşağı gösteren el ateş. Veliaht 22. bölüm 1. fragmanıyla birlikte ortalık adeta yangın yerine dönüyor. Daha ilk saniyeden itibaren karanlık bir atmosfer bizi karşılıyor. Gece, yağmur ve bir silah sesi. Fragmanda gördüğümüz o kısa ama sarsıcı an, bu bölümde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıkça gösteriyor. Yeni bölümde güç savaşı artık gizli değil, aleni bir şekilde yaşanacak. Aile içindeki dengeler